Mustafa, bir bakalım nereye gidiyoruz?
Hı. Çıkart lan şu maskeyi.
Ama pandemi var.
Kendi kendine mi korunuyorsun salak?
E, trafikte çok görüyorum. Herkes aracın içinde tek başına maske takıyor.
Onları maskeyle daha güzel görünüyor da ondan. Ne diyordun sen?
Bil bakalım nereye gidiyoruz?
Cebimde on lira var. Karşıyaka'ya ya geçer ya geçmez.
Ya öyle değil, Türkiye olarak, bir ilk olarak.
Mars'a mı?
Yaklaştın Ay'a.
Nerede okudun?
Kahvede Mahmut söyledi.
Bu ay dediğin bizim Aydın olmasın sakın.
Ya yok, saf mıyım ben? Ay dedi ay.
Ayranımız var mı dolapta?
Yok.
Hem ilk biz mi çıkacakmışız?
<laughs>
Aya çıkalı elli sene oldu be.
Deme ya. Ben yeni duydum. Hem bu on euro dediğin aspara mı? yüz lira yapar, yüz lira.
on euro değil, on lira.
Ya ayran dedin de aklıma geldi. Bir sarımsaklı cacık olsa da yesek ya.